Cici kuzum.
Everything, everything, everything I touch will break. And every day, every day, every day you give and I take. I'm living the best that I can, but fate never followed my plans. I'm holding you back, so I want you to pack up and grow.
Tatlı üzüm. Cici, cici. Cici kuzum. Cici kuzum. Cici oğlum. Ama neden? Biraz dur ya, şöyle oturalım. Azıcık böyle benimle otur. Bir sohbet edelim. Özlemiş herkes seni. Bak kameraya bak. Herkes seni özlemiş bak. Tamam tamam, hadi git bakalım. Aa, içinde de varmış. Evet. Havalar ısındı ya. Daha çok dökülüyor. Yani üzümün de tüyleri dökülüyor arkadaşlar. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. <laughs> Böyle emek vermeniz gerekiyor.
Köpeği varmış, videolardı.
Şöyle bir şey çıktı. Bu ne ki? Bir de toprağı çıktı. Bir de böyle filesi var galiba. Ha, bunu buradan geçireceğim.
Bundan
Ha, yarısını buraya değil mi? Yarısını yarısını.
Hmm.
Biraz da
Mesela şöyle.
sonra karıştıracağız mı bunu?
Ondan sonra tohumları şey yapıp tekrar bunları döküp fileye geçiriyoruz. File de şu mu?
Allah'ım ya, bu üzüm mü şimdi? <laughs> Böyle.
Çiçekçilik mi yapsam ben ya? Sen toprak seversin. Ne kokuyor? Alt tonlarını bul bakalım şimdi. Kokuların alt tonları. Solucan falan. Girme o kadar. Toprağın içine girme. Üzüm çık. Çık buradan. Ne yapıyorsun? Üzüm. Annem bizi gebertecek. <laughs> Hayır.
Burada da kabarmış.
Kruvasana benzeyen tek yönünü bana yazar mısınız yorumlarda? <laughs> Hiç kruvasan gibi olmadılar. Ay çok sıcak. <laughs> Çok sert.